Avrupa'nın en iyi takımını yenmek.
Görünüşe göre tam zamanında geldik.
Evet.
Ne bekliyoruz ki?
Favori olan taraf Almanya. Fakat İspanya cesurca mücadele ediyor. İlk yarı birazdan sona erecek. İspanya son bir atak daha deneyerek beraberliği yakalamak istiyor. Şu an İspanya atağını izliyoruz. Rakiplerini tek tek geçiyor ve şut çekiyor. Tehlike var fakat kaleci Hefner için kolay bir top. Hefner Avrupa'nın en iyi kalecisi. Bu onun için yavaş ve kolay bir top oluyor. Ve hakemin düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Bu Alman kaleci gerçekten çok hızlı.
<laughs> Bizim de Wakashimazu'muz var. Ona burada Doğu'nun karate ustası diyorlar.
Şuraya bak. Schneider'i görüyor musun Tsubasa? Hmm. Neyin var Takeshi?
Kojiro buralarda bir yerde olmalıydı.
Almanya bu maça çok iyi odaklanmış görünüyor. İspanyollara karşı oldukça zorlanıyorlar. İkinci yarı az sonra başlayacak. Ve işte Karl-Heinz Schneider geliyor. Kendisi Almanya takımının yıldızı. Lakabı Kaiser. Kaiser'in sahaya ayak basmasıyla seyirciler coşmuş durumda. Herkesin onu sevdiği tartışmasız bir gerçek. Kaiser'in gelecekte Avrupa'nın en büyük futbol yıldızı olacağından bahsediliyor. Bu genç yaşında elde etmiş olduğu başarılar da bunun en büyük ispatı sayın seyirciler. Seyirciler ondan mutlaka bu maçta bir ya da iki gol bekliyor.
İşte orada.
Schneider.
Schneider.
Ve işte ikinci yarı başladı. Karl-Heinz Schneider topla buluşuyor. Topa dokunduğu an tribündeki seyircilerin coşkusu da artıyor.
Ne kadar hızlı.
Müthiş çalımlar. Bu genç Alman'ı seyretmek insana gerçekten büyük bir keyif veriyor. Karl-Heinz Schneider'den harika bir atak izliyoruz.
Gerçekten çok iyi. Evet, gerçekten.
Muhteşem.
Schneider durdurulamıyor. Topla birlikte rakip sahaya kadar girdi.
Kapın şu topu artık. Hadi ileri, hadi.
Tamam.
Şık bir pas gönderiyor. Bu akıllıca bir hamle. Böylelikle bütün savunmayı oyundan düşürmeyi başardı. Schneider şu an kalenin önünde ve top onun kontrolüne geçti. Sanırım şut çekecek. Evet, şutunu çekiyor. Ve top ağlarda. Bu gerçekten çok sert bir şuttu. İspanyol kalecinin bu şuta yapabileceği hiçbir şey yoktu. Almanya iki sıfır öne geçiyor. Taraftarların verdiği tepki gerçekten inanılmaz sayın seyirciler.
Ben de.
İnanılmaz bir şey. Gerçekten bizimle yaşıt mı bu çocuk?
Onu transfer etmek isteyen profesyonel takımların sayısını tahmin bile edemezsin, inan bana.
Ne? Profesyonel takımlar mı?
Ve top yine Schneider'de. İspanya defansını tek tek çalımlıyor. Bu bir kez daha Almanya lehine gol pozisyonu olabilir. Schneider yine şut çekebilir. Kaleye çok yaklaştı. Ve inanılmaz bir şut çekiyor. Top yine ağlarda.
Hey!
Yaşasın! Bravo!
Hey!
İnanılır gibi değil ama Almanya üç sıfır önde. Ve bir kez daha Schneider. Schneider'i kimse tutamıyor. Şansını deniyor. Bu çocuğun akıl almaz yetenekleri var. İnanılmaz bir röveşata ve top ağlarda. dört sıfır oluyor. Almanya dört sıfır öne geçiyor.
Olacak şey değil. Daha oyuna gireli sadece beş dakika oldu ama şimdiden üç gol birden atmayı başardı.
Gerçekten harikalar. Almanya ve Karl-Heinz Schneider.
Açıkçası onunla karşılaşmayı pek istemem.
Masao, gerçekten bu süper kahramanın karşısına mı çıkacağız biz?
Evet kardeşim, görünüşe göre öyle.
Harika. Bu gerçekten harika.
Ha?
Ha?
Şu anda mutluluktan uçuyorum. Avrupa'ya gelip böyle bir takımın karşısına çıkacağımız için çok mutluyum. Bu herkese kendimizi göstermek için büyük bir fırsat değil mi?
Tsubasa? Tsubasa. Sence ihtimal var mı?
Elbette ki var. Wakabayashi, bu ihtimali dikkate alarak Schneider'i yeneceğiz.
Ufak bir tur atacağız arkadaşlar. Tamam mı?
Sana gözüm kapalı güvenirim Rika ama burası bana tuhaf geliyor doğrusu.
Şu kapıya dikkat edin. Bu oda Almanların soyunma odası çocuklar.
Ziyaretimize geldiğiniz için teşekkür ederim. Sizi tribünde de görmüştüm. Finale çıktığınız için de tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Biz de sizi tebrik ederiz. Oyununuz mükemmeldi ve final için sabırsızlanıyorum.
Biliyorum maçınız öbür gün ama ben şimdiden çok heyecanlıyım. Ona fazla yüklenme Schneider, olur mu?
O bana yüklenmesin yeter.
Ah.
Şu komik Kaiser lakaplı Alman her şeye rağmen iyi birine benziyor. Ne dersin?
Ondan imza almayı çok isterdim.
Ha?
Hey Schneider, aklıma bir şey geldi. Ziyarete gelen Japon çocuğu anlatalım mı?
Ne?
Aa, galiba onun adı Hyuga'ydı.
Ne?
Hyuga mı?
Demek gerçekten Alman takımıyla buluşmak için buraya gelmiş. Ha? Hyuga!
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 Söz verdiğiniz gibi Fransa'yı yendiniz. Lütfen öylece çekip gittiğim için bana kızmayın.
Ama bunu neden yaptın Hyuga?
Ben sadece benim oynadığım futbolun Avrupa'da da işe yarayacağını ispatlamak istedim. İngiltere maçında oyundan çıkmama inanamamıştım. Bunun için bir şeyler yapmalıydım. Ben de düşünmeden Avrupa'nın en iyisine teke tek meydan okuyabilmek için buraya geldim.
Schneider'e mi? Senin aklın başında mı?
Benim için çok önemliydi.
Anlayın lütfen. Bu benim için çok önemli bir konuydu. Bayan Koizumi'den beni Almanya'ya götürmesini rica ettim. Orada Almanların antrenman sahasına gittim. Ardından Schneider'i gördüm ve ona meydan okudum.
Pekala, seni anlıyorum. İşte bu bizim kalecimiz Hefner. Kendisi Avrupa'nın en iyi kalecisidir. İyi düşün, ona gol atmayı denemek ister misin? Yine de önceden söyleyeyim, bunu başarabileceğini pek sanmıyorum.
Elbette, çok isterim. Olamaz.
Pekala. İyi bak Hyuga. Hey, kaleye iki kişi daha geçsin.
Hı?
Ah! Ah! Ah!
Hyuga.
Hyuga.
Yenilgiyi kabul etmek zorunda kaldım.
Ama bir imkanın daha var Hyuga.
Hı?
Seni alt etmiş olabilir ama yenmiş sayılmaz. Benim tanıdığım Kojiro Hyuga asla pes etmez. Hem unutma, futbol tek kişilik bir spor değildir. Asıl meydan okuma sahaya takım olarak çıktığımızda gerçekleşecek. Ve önümüzdeki final maçı bunun için kesinlikle çok iyi bir fırsat. Haksız mıyım Hyuga?
Çok haklısın Tsubasa.
Hepimiz kazanmak istiyoruz.
Evet Hyuga, bunca yolu buraya boşuna mı geldik söylesene.
Evet, başaracağız.
İşte gereken motivasyon bu.
Tsubasa.
Arkadaşlar, final maçı çok rahat geçecektir. Çünkü Japonlar bizim seviyemizde değil.
Hayır, bence tam tersi olacak. Onlar diğer takımlardan farklı.
Hı? Çok ilginç. Nerede bunlar?
Hiçbir fikrim yok. Burada da değiller.
Çok yazık. Birlikte şehir turuna çıkmak için plan yapmıştım oysa. Değişik yerleri ve insanları tanımalarını isterdim.
Ha? Şuna bak. Bu da ne böyle?
Elbiselerini çıkarmışlar. Büyük ihtimalle futbol sahasındalar.
Hadi bu tarafa at. Hadi gönder.
Hadi at.
At, hadi hadi.
Hadi terse dön, bu taraftayım.
hadi.
Ah, siz misiniz Bay Katagiri?
Gerçekten buradalar.
İşi sıkı tutuyorlar.
Hadi koş.
Çünkü yarın kazanmak istiyorlar.
Evet. Aferin çocuklar. Böyle devam et Tsubasa.
Hadi.
Devam et hadi.
Bravo. Hadi pas ver.
Harikasın.
Çok haklısın Tsubasa. Futbol on bir kişiyle oynanır. O kadar hırslanmıştım ki bunu unutmuştum. Ama artık çok farklı olacak. Tsubasa!
Nakanishi!
Wakabayashi!
Harikasınız çocuklar.
Haydi bastır Tsubasa! Kazan kazan Tsubasa!
Anne? Ama soru Sanae.
Tsubasa?
Tsubasa, biliyor musun her şeyi takip ettik. Bütün maçlarınız televizyonda yayınlandı. Final maçında sizi desteklemek için buraya kadar geldik.
Japonya ile Almanya arasında oynanacak final maçı birazdan başlayacak sayın seyirciler. Bütün biletler haftalar öncesinden tükenmiş durumda. Tribünde yaklaşık yüz bin seyirci var. Şampiyonayı hangi ülkenin takımı kazanacak? Japonya'dan gelen konuklar mı yoksa ev sahibi Almanya mı? Bütün dikkatler elbette Almanya'nın Kaiser lakaplı oyuncusu Schneider'de olacak. Bana kalırsa bu maç Tsubasa ve Schneider arasında inanılmaz bir görsel şölene dönüşecek sayın seyirciler.
Tsubasa başarabilirsin. Hadi.
Kendi evinden çok uzaklarda Avrupa'da olmasına rağmen Tsubasa Ozora'nın da hayran sayısının bir hayli çok olduğunu görebiliyorum sayın seyirciler. O da gerçekten büyük bir yetenek.
Tsubasa! Harika güveniyoruz Tsubasa! Başarabilirsin. Söyler misiniz kızlar, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Tsubasa benimdir. Ona tezahürat yapacak tek kişi benim. Bunun için özel olarak Japonya'dan geldim ben.
Utanç verici. İyi ki seni duymuyorlar da herkese mahcup olmuyoruz.
Şu kızlar Tsubasa'yı rahat bıraksın. Haydi bastır Tsubasa! Haydi Tsubasa! Ne duruyorsun söylesene.
Haydi bastır Tsubasa!
Takımlar final maçı için yedek kulübelerindeki yerlerini almaya başladılar.
Tsubasa!
Tsubasa! Tsubasa!
Merhaba baba.
Seninle gurur duyuyorum Tsubasa.
İnanamıyorum. Bu gerçekten de büyük bir sürpriz oldu anne.
Sana söylemiştim Tsubasa. Babam beni arayıp Avrupa'da birkaç gün tatil yapacağını söyledi. Ben de karar verip ilk uçakla buraya geldim. Onunla burada buluştuk. Ve senin final maçını izlemeye karar verdik.
Çok teşekkür ederim anne. Harikasınız.
Birazdan final maçının başlama düdüğü çalacak. Başlama vuruşunu Japonya kullanacak. Oyuncular sahadaki yerlerini aldılar bile. Bu turnuvaya çok uzaklardan ilk defa katılan Japonya'nın İngiltere ve Fransa gibi iki güçlü takımı yenmesi büyük bir sürpriz olarak nitelendirildi. Bakalım uzaklardan gelen konuklarımız sürprizlerine bir yenisini daha ekleyip Avrupa'nın şu anda en iyi takımı olarak kabul edilen Almanya karşısında zafere ulaşabilecekler mi? Ama bildiğiniz gibi Almanya çok güçlü bir takım. Karl-Heinz Schneider de bu maçta ilk on bire çıkıyor.
Hadi başlıyoruz Misaki.
Tamam. Hakemin düdüğüyle maç başlıyor.